Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süpermarket Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serimizin 6. bölümündeyiz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. 80-94 demiş. 80-94 50 70 80 50 80 90 70 80 94. Bir kuruş daha vereceğiz sana. Tamam. Bu arada iki tane bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Birinci bilgilendirmemiz, videolarımız artık saat akşam 9'da gelecek. 21.00'da gelecek. İkinci bilgilendirmede 2 gün sonra 10 Temmuz'da benim doğum günüm var arkadaşlar. 10 Temmuz'a kadar yeni bir abone hedefim var. 176 abone hedefim var arkadaşlar. O güne kadar abone olabilirseniz çok sevinirim ve çok mutlu olurum. Her abone, her beğeni bana bir doğum günü hediyesidir. Sağ olun, var olun. 38, tam 38 vereceğiz. Hemen şimdi tekrardan videomuza geçelim. 3 mü? Yanlış yaptık. 38.00. Tamamdır. Hemen sütümüzü, bu arada 3 tane, bu 3. video oluyor. Bundan önce 2 tane video çektim. Birincisinde müzik çaldı. İkincisinde müzik çaldığı gibi geldi. O yüzden videoları yarıda kesmek durumunda kaldım. Bu 3. videomuz olacak bugün. Ya saatin 3'ünde daptıs daptıs yapıyor millet ya. Artık bana özel mi yapıyorlar diye düşünmüyor değilim ha. Vallahi bak gerçekten. 31.08.08. Çünkü videoya girene kadar benim videoya giresiye kadar çünkü şey çalmıyor, müzik çalmıyor. Ne zaman videoya başlıyorum o zaman başlıyor taptıs taptıs müzik çalmaya. Ondan sonra 10 50 60 70 95, pardon, fazla verdik. Bu arada hemen bir saniye geliyorum. Şöyle elektriğimizi açalım. Bu arada elektriğimizi, kiramızı da vermemiz gerekecek.
4.80 4 dolar 90 80 sent. 4 50 80. Tamam. Verdik para üstünü. Evet, ekmeği falan almış. Tamam abicim, sana para üstü vermeyeceğiz. Merhaba ablacım, hoş geldin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İki tane ürün için kredi kartı veriyor. Versin, sıkıntı yok. 7.16 7.16. Okeydir. Merhaba abicim, hoş geldin abicim. Hiçbir şey de kalmadı. Ürünleri sömürge ettiler ya. Günü bitirince videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Şimdilik 19.64, pardon 196 dedik. 19.60, Allah Allah, 6 yerine 4'e basıyoruz. 64. Evet. Merhaba abicim, un, kahve ve peynir almış. Para üstü ne kadar vereceğiz sana? Para üstü 1 dolar 35 sent vereceğiz. 10, 20, 35 sent verdik. Tekrardan bekleriz abicim, ablacım. Merhaba ablacım. Hoş geldin. Su ve ekmek almış. 6.80 sent senden alıyoruz. Hoş geldin abicim. Oo, bayağı almış. Ekmek almış, su almış, yumurta almış. Kredi kartı veriyor. 24.17 24.17. Evet abicim, yine bekleriz. Toz şeker. Toz şekerimiz bitti bu arada. Kredi kartı, bir tane toz şeker için kredi kartı veriyor ablacığım. Versin, sıkıntı yok. 3.86 senden alıyoruz. Oo, en sevdiğim müşteri tipi. Çok alan müşteri tipidir. En sevdiğim müşteri tipi. 32.99. 32.99 sent. Pardon. Tersten yazmışım, dur. 32.99 tamamdır. Evet, şöyle makarnamızı, yağımızı 2 dolar 31 sent. 2 dolar 10, 20, 30, 1 sentimizi de veriyoruz. Seni uğurluyoruz ablacığım. Hoş geldin abicim. 2 yağ 1 peynir almış. 12.60 kaç? 63 mü? 12.63. 12.63. Evet. Şeker ve yağ, şeker ve çay almış. Para üstü yok. Yine bekleriz abicim. 16.19 sent senden alacağız. 16.19 sent alacağız. Bir tane peynir almış ablacığım. Hoş geldin ablacığım. Teşekkür ederim. 3.63 sent de senden alıyoruz ablacığım. 63. 63 evet. Toz şeker ve peynir almış. Evet. Akşam alışverişi yapıyor herhalde. 11.35 sent senden alıyoruz abicim. Hayırlı akşamlar, yine bekleriz. Ablacığım hoş geldin. Makarna ve çay almış. Para üstü vermiyoruz. Para üstü. Yine bekleriz ablacığım. 2 yumurta almış. Hoş geldin ablacığım. Para üstünü veriyor muyuz? 70 sent direkt 50. Direkt 68. 10, 60. Hadi şöyle 68 verelim. Evet arkadaşlar, bu arada 1495.97 sent kazanmışız. Neredeyse 1500 dolar para kazanmışız. Tabii ki bu yarım kalan videolardan da kaynaklı olan bir şey. 33.23 sent. 33.25 sent verelim. 2 kuruştan bir şey olmaz. Zaten kârdayız. Sıkıntı yok. Ama gelen para malzemeye gidiyor. Gelen para malzemeye gidiyor. Kâra gitmek. Evet, 8.19 sent senden alıyoruz abicim. 8.19 sent senden aldık. Merhaba ablacığım, hoş geldin. Son iki müşteri. Evet, nakit para en sevdiğim. 1.8 sent. 1 8 5 3 kuruş da buradan verelim. Tamam. Görüşmek üzere ablacığım. Yine bekleriz. Yumurta ve nakit para. Tekrardan teşekkür ederim. Para üstü yok. En sevdiğim şey. Para üstü yok. Evet arkadaşlar. Günümüz burada bitiyor. Ve videomuz da burada bitiyor. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu iki gün benim için çok önemli. 10 Temmuz'da dediğim gibi bir doğum günüm var. 25 oluyorum Allah'ın izniyle. <clears throat> Bu iki günde gelen aboneler benim için çok önemli ve çok değerli. Gerçi her zaman gelen aboneler çok önemli ve çok değerli ama bu iki gün ayrıca bir önem taşıyor benim için. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail Oyun Dünyası ile kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.